Evet, merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşımla buluşacağım. Şöyle göstereyim. Bu şekilde giyindim. Ee, makyaj yapacağım. O sırada konuşuruz. Evet. Öncelikle tekrardan merhaba. <laughs> Kremimi sürüyorum. Bu aralar modum çok kötü. Zaten yaklaşık bir on beş gün belki buldu ya da on üç gün de olabilir. Video falan da atmıyorum. Siz de fark etmişsinizdir. Modum yok. Zaten ülke gündemi sayesinde de hani insanın içinden oturup da video çekmek gelmiyor açıkçası. Ben de bugün bir anda böyle bir kamerayı açıp konuşmak istedim. Uzun zamandır kendimi hiç ve hiç iyi hissetmiyorum. Yaklaşık bir iki buçuk aydır da sanırım ders çalışmıyorum. Y K S'ye bilmem elli altmış gün kalmış. Bu arada bu ne bilmiyorum. İnternetten bir şey almıştım, kozmetik ürünü. Onun yanında yollamışlardı. Kaç sene oldu. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Gözaltı kremi yazıyor. Bir işe yarıyor mu? Bilmiyorum. Göstereyim tekrar. Neyse işte. Yaklaşık iki buçuk aydır da ders çalışmıyorum. İşte güneş de gitti. Çok güzel. Üniversiteyi kazanabileceğime tekrardan ümidimi kaybettim. Çok hoş. Neyse. İşte en son biliyorsunuz sevgilim vardı. En son ondan ayrıldık. Boşandık diyecektim ya. Çok çabaladım daha sonrasında barışmak için. Fakat çabam hiçbir şeye değmedi. Tanıştığımız için pişman değilim. Niye pişman olayım? Demek ki hayatıma girmesi gerekiyordu ve bana böyle bir ders vermesi gerekiyordu. O yüzden ona da bir şey diyemiyorum. Konuştukça da üzülüyorum. Bahsettikçe böyle yüreğim daralıyor. Çünkü sevgiliyken tartıştıklarım, tartışmamızda hep hemen Allah'a sığınır, dua eder, namaz kılardım hemen. Ve Allah'a derdim ki Allah'ım hayırlı değilsin, lütfen hayatımdan çıkar. Çıkardı. İşin garip tarafı çıkardığı için tekrar üzüldüm. Bir bildiği var. Eminim. Bilmese böyle bir şey olmazdı. Ama oldu. Ben üzüldüğümle kaldım.
Yaklaşık bayağıdır da üzülüyorum. Hala üzülüyorum. Seviyor muyum? Bilmiyorum. Takıntı haline mi getirdim? Onu da bilmiyorum. Of. Tarif edemiyorum. <laughs> Ne diyeceğim bilmiyorum. İyi de değilim zaten. Nasıl toplanacağım hakkında da hiçbir bilgim yok. Bir an diyorum ki daha yirmi yaşındayım. Gerizekalı mıyım? Niye üzülüyorum diyorum. Sonra bir dertlenme geliyor işte. Bu süreçte yapmadığım şey kalmadı. Bilmiyorum ya. Niye böyle oluyor? Çekmem gereken bir cezam mı var? Birinin ahını mı aldım? Bir tane çocuk yazmıştı bana. Ben Düzce'de yaşıyorum. Çocuk İstanbul'da. Çok sinirleniyorum çocuğu şu an anlatacağım için. Konuştu benimle. Yarım saat oldu. Görüntülü aramak istedi. Hayır dedim. Tamam sesli arayayım dedi. Müsait değilim dedim. Hayırdan anlamıyor sanırım. Daha sonrasında bu arada numaramı istedi yarım saatin içinde. Ne kadar iyi birisi olup olmadığını bilip bilmesem de oturup sana ben numaramı vermem. Ki başka bir şehirdesin. Seni sorup soruşturabileceğim kimse yok. Ben sana al numaram, beni ara, beni görüntülü ara diyemem sana. Bu erkekler niye böyle? Neyse. Hayır dedim, anlamadı. Tamam dedi, yarın ararım dedi. Bugün müsait değilsin ya dedi. Neyse. Hayır dedim. <laughs> Daha sonrasında ben onu reddetmiş oldum ya. Bana egoistsin dedi. Kendini vazgeçilmez sanıyorsun dedi. <laughs> Kendini neden vazgeçilmez gösteriyorsun dedi. Kanka vazgeçtiler benden, ne anlatıyorsun? Vazgeçilmez falan değilim. Kendimi de öyle gösterdiğim yok. Ben ki vallahi vazgeçen çok insan oldu dedim. <laughs> Vazgeçilmez değilim dedim. E, çok insanla denedin dedi bana. <laughs> Çok sınadı beni. Sonra ben mesajına bakmadım. Bana Allah'a emanet ol dedi. Allah'a emanet olacakmışım. Teşekkür ederim. Sana emanet olacağım ama tabii ki Allah'a emanet olacağım. Sonra işte bu arada ne alakam orayı sürdüm <laughs> Allah'ta. Bu arada ojelerim Kiko'nun üç kat sürdüm, parlatıcı sürdüm. Anca kendi rengini verdi sağ olsun. Kiko niye böyle şeyler yapıyorsun? Neyse. Sonra ben bunun mesajına bakmadım. Ben gittim takipten çıktım. Bu arada TikTok'tan tanışmıştık.
Sonra işte e, bana dedi ki beni neden takipten çıktın? Kanka neden, bir sorgular mısın? Aramızda bir husumet geçmiş olabilir. Ya işin garip tarafı çocuk Vanlı çıktı. Konuşmayacağım. <laughs> Batıyorum. Sonra işte bir tane daha çocuk yazdı bana. Bu da bizim memleketten. Bir baktım erkek kuzenimi takip ediyor. Dedim sen bunu nereden tanıyorsun dedim. Çocuğa. Halı saha arkadaşım dedim. Neyse okey, öyle böyle konuştuk. Yazma artık. Eğer videomu izleyeceksen. Günde sadece günaydın diyerek gün geçiriyoruz ve konuşmak istemiyorum. Kalbimde bir başkası varken oturup seninle konuşamam. Çocuğa hiçbir şekilde iltifat etmiyorum. Hiçbir şekilde samimi yaklaşmıyorum. Ay keşke yanında olsaydım. Yok işte böyle şöyle hastayım diyorum. Ay keşke ben yanında olsaydım falan. Keşke böyle olmasaydı. Elimden bir şey gelir falan. İstemiyorum seni. İstemiyorum. Acaba o mu beddua ediyor bana? Bu yüzden mi böyleyim? <laughs> Ama üzgünüm yani. Kusura bakmayın. Bu arada bu tint de tinti göstermedim. Çok güzel renk. Ablam bunu yaklaşık bir dokuz ay olmuştur. Şoktan almış. Bu arada Elif'in videosunu izlemiştim. Elif'te görmüştüm. Dedim ki oha bunun aynısı bizim evde de var sana falan deyip açtım. O kadar alakamız yokmuş. Ve yüzüme sivilce yapmadı. Yeni bir allık alacağımı söylemiştim. Almadım. Çünkü tüketim çılgınlığı yapmak istemiyorum. Evde yeterince allığım var diye düşündüm. Sonra o yüzden duruyorum. Bir şey almamaya çalışıyorum. Ama bugün mecbur dışarı çıkıyorum. Arkadaşımla buluşacağım. Üstelik Tospik'in karidesi bitti. Çocuğumun maması yok. Son kalan mamayı da az önce yere döktüm. Çok iyi bir anneyim. Çocuğuma çok iyi bakıyorum ama sıkıntı yok. Çok seviyor beni. Hatta bir gün onunla video çekeceğim buraya. Bu kalemi de Yıldız Gratis'ten aldım. Ve pembe bir kalem çıktı bu. Ben bunu şey yapıyorum. Böyle mini eyeliner konuşamam. Mini eyeliner gibi yapıyorum. Ben bunu şey düşündüm biliyor musunuz? Simli falan. Hiç simi yok.
Çünkü neden bunu aldım biliyor musunuz? Bunun toz pembesi de vardı. Bunu illaki görmüşsünüzdür. Bunun toz pembesi de vardı. Fakat o gün hala yok. Düzce'de iki tane gratis gezdim. Bir tanesi de Bolu'da gezdim. Üç tane gratis gezdim. Bunun toz pembesi yok. Hepiniz toz pembe mi istiyordunuz? Neyse, bulamadığım için bunu aldım. Bunun rengi çok kötü. <laughs> Yani ben beğenmedim şu an. Başta biraz beğenmiştim. Sürçüp gibi gelmişti. Sonra ne dedim, pembe kalem falan. Bunu da beğenmedim. Ve buna sanırım seksen lira verdim. Buna yüz on dokuz lira verdim ama yok yani. Anne giyinsene. <laughs> Annem giyinmiyor. Bu arada annem çalışmıyor. İşe girdi. İş yerine mal gelmiyormuş. Ben eski sevgililerimi yollayayım. Neyse. Ee, ben diğer işi, yani annemin beş sene çalıştığı yer iflas etti. Bu arada zemzem suyu sıkıyorum yüzüme. Gözenekleri arttığını söylüyorlar. Kimin uydurmasyonu bilmiyorum. İnternette okudum. Sonra dedim ki eve bir litre zemzem suyu aldım. Okunmuştu ya. Onunla birlikte dua ederek içiyoruz falan diye. Üç yudumda. Sonra ki aa dedim yüzüme de sıkayım bereketli falan. Hatta saçıma da sıkıyorum. Belki saçımı uzatır falan. E tabi sıkarken de saçım uzasın falan diye diyorum yani. Bir de bu kalem Flormar'ın. Çok seviyorum. sıfır on iki diyor. Bunu ben almadım. <laughs> Şey, La Roche-Posay'in bir tane yüz kremini almıştım büyük. Bir de güneş kremi almıştım. Onun yanında hediye yollamışlardı bunu. Çok beğendim. Bayağı da büyük yani. Bana bayağı gider bu. İdealli kullanırsam. <laughs> Hiç öyle biri değil. Ablamla hep kavga ediyoruz bu arada. Sakın A K P'li olduğumuzu düşünmeyin. Boykot yaptığım için bana sinirleniyor. Neden ülkeni boykot yapıyorsun diyor. Aslında ben boykot yapıyor muyum? Mecbur kalmadıkça bir şey almıyorum. Ama alışveriş yapıyorum mesela. Dün evde limon yoktu, süt yoktu. Markete gittim mesela. Yani mecbur kaldıkça bir şeyleri alıyorum. Boykot yapmaya giriyor mu? Ülkemi boykot yaptığım için Türk malını bana sinirleniyor. Örnek veriyorum. A yüz birden vereyim. En yakın market orası çünkü şu an aklıma geldi. Mesela bir şah süt. Neden ben bunu boykot yapıyormuşum? Diyorum ki devlete gidiyor yani parası. Biz boykot o yüzden yapıyoruz.
Neyse, ablamla çok tartıştık. Babam böyle işlere girmek istemiyor. <laughs> Tartışma çıkacağını biliyor. Aa, hep dişime geldi. Babam dedi ki susun. <laughs> Konuşmayın bu konuda dedi. Ve bizi başından saldı. Ağladım ben. Ağlattı çünkü. Herkes beni ağlatıyor. Benim bir probleminiz mi var? Probleminiz mi var? Çok yoruldum. Ne sürdüğümü gösterdim. <laughs> Az önce gösterdim. Yine tint sürdüm dudağıma. Çok güzel görünüyor. Bununla bozar mıyım? Flor. Flormar'ın bu sıfır iki numarası çok güzel. Ben hep bunları bununla sürüyorum da. Bugün e, bir tinti süresim geldi ve göstermek istiyorum size. Aa, salıncağımızın dağınıklığına bakın. Toplayacağız akşam. Şey yapacağım, bir saniye bekleyin. Yıllar önce. Şakasız yıllar önce. Golden Rose'un böyle bir e, rolonlu lip gloss'uymuş. Şimdi garip tarafı bu nane kokuyor. Fruit diyor, şeker kokuyormuş. Nane dedim, yalan söyledim. Hep bana mı yalan söyleyecekler? <laughs> Hiç iyi değilim. Anlıyorsunuzdur beni inşallah. İyi olmadım anlıyorsunuzdur yani. Mental, psikolojik hiçbir şekilde iyi değilim. Günlerdir psikoloğum beni aramıyor. Günlerdir değil, bir ay olacak. Randevum olduğu gün kadın raporluymuş. Hastaneye arıyorum. Kadın on ikide işi bırakmış. Abla ben de geç uyanıyorum. Neyse erken uyandığımda da aradım. Doktor hanım size geri dönüş yapacak dedi. Geri dönmedi. Kadın acaba benim psikolojik sorunumun fazla olduğunu düşündüğü için beni benimle görüşmek istemiyor olabilir. <laughs> Abla lütfen görüşelim. <laughs> Oy oy. E, bu arada ben bunu almıştım. Gösterdim mi? Wet n Wild'ın. Bununla birlikte almıştım hatta bunu. Bu şey göz farı sanırım ya. Şöyle göstereyim. Çok beğendim. Niye hiç böyle şeyler önermediniz bana? Bu kadar makyaj yapıyoruz. Çok beğendim gerçekten. Şöyle gözlerimin içlerine de süreyim. Bizim highlighter'ımız yok. Şakasız.
Psikoloğum aradı. Artık konuş artık Munise. Psikoloğum aradı. <laughs> Denk gelemiyorduk falan dedi. <coughs> Görüşmek istiyormuş benimle. Beni hiç rahat bırakmıyorlar. Artık saçımı yapmam gerektiğini düşünüyorum. Saçım çöp gibi. Ne yapacağım bu saça Munise acaba? Aa, küpe takmadım. Bu arada sizden habersiz ben kolye taktım. Söylemeyi unuttum. Çünkü o sırada ablam aradı ve telaşla kolyeyi taktım. <laughs> Telaşla niye kolye taktım? Garip bir kızım. Sanırım psikolojim bozuk olduğu için. <laughs> Bu arada saçımı boyadım. Yine sarıya dönmeye çalışıyor. Halledeceğiz. <laughs> Küpe olarak bu standı çok seviyorum bu arada. Trendyol'dan almıştım. Trendyol'da boykotluyorum. Üstüme gelmeyin. <laughs> ee, ben bunu ta bir sene önce aldım. Atos'ta falan çalışıyordum o zamanlar. Şunları takacağım. Küpeleri de bu arada hep Düzce'de takıcılardan aldım. En basitinden bunu otuz ya da yirmi liraya falan almışımdır. İnternetten öyle çok takı alan birisi değilim. Çünkü takı zaten hani ucuz bir şey. Onu da internetten almazsın. Ama bir tane küpe almıştım. Çünkü bunlar bunlardan almıştık. İki çift. Yeni çıkmıştı. Ve bizim burada yoktu. Biz de ablamla internetten almıştık. Olur öyle şeyler arada. Şöyle aynaya da bakabilir miyim? Şey düşünüyorum. Şu an arkadaşım fotoğraf attı da şey yapmış, şöyle yapıştırmış saçlarını da. Ben şey yapacağım. Salacağım. Sadece ön kalküllerime, ay yüzüme saç geldi. Ön kalküllerime bir volüm vereyim. Aa, glossuma yapışacak çok kötü bir his. Hiçbir zaman doğru alamıyorum şu saçları. Muhtemelen uzun da almış olabilirim. Bakın. Şimdi on saattir yanan ama asla e, kolunuzu bacağınızı yakmayacak ısıda olan. Zaten da saçlarım o kadar kötü bir e, dalgada değil. Ben de o yüzden yeni bir maşa arayışında değilim. Ya da düzleştirici. Maşa da var. İkisi de Simbo herhalde. Gayet oldu. Şöyle ısısıyla. Bu arada hiç asla el yakmıyor. Çünkü adi kendisi.
Okey. Takı olarak pili bitik. Fakat dinleyin beni. Görüntü açısından okey olacak. Çünkü çantamla da matchleyebileceğim <laughs> bir saat takıyorum. Bu arada zaten ben bu saatlerden anlamıyorum. Sadece aksesuar olarak takıyorum. Ve aksesuar olarak taktığım bir şeyi de oturup da karnından ses geldi. Pil taktıracak değilim herhalde. Şimdi evde şöyle antin kuntin şeyler var. Bu nedir? Bu nedir ya? <laughs> Durun. Girmiyor ki kulağıma. Açmamışım ki. Nasıl girecek? Gerizekalı. Beğenmedim. Bunu buraya takacağım. Burnum çok büyük. <laughs> Ay saçlarım da. Ellere düş, hadi dillere düş. Hadi git de yabancı gönül. Çok mu kötü oldu? Bakın. Keşke hmm, konuşabilseniz. Bence çok kötü olmadı. Arkadaşım arıyor giderim. Şimdi evden çıkacağım. Peluş mont giydim. Şunu. Fakat olmadı. Ben deri ceket giydim. İşin garibi tarafı ben şu an yasta gibiyim. Çünkü komple siyah oldum. Çantam da bu. Aynadan göstereyim. <laughs> Evet, böyle oldum. Yasta gibiyim. Ama çok kötü olmadı sanırım. Okey miyiz? Gidiyorum çünkü. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seviyorum. <laughs>